Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 10. haftasında Kasımpaşa'ya konuk olacak. Ligde oynadığı 9 maçta 5 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet yaşayan Beşiktaş, haftaya 16 puan ve averajla 6. Sırada girdi. Süper Lig'deki 3. hafta erteleme maçında Konyaspor'u deplasmanda 2-0 yenen siyah-beyazlı futbol takımı, Fenerbahçe derbisi öncesinde puan kaybı yaşamak istemiyor. Kasımpaşa Beşiktaş maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? İstanbul'da, Recep Tayyip Erdoğan Stadyumunda oynanacak karşılaşma 26 Ekim Pazar günü saat 20:00'da başlayacak. Mücadele beIN Sports 1 ekranlarından canlı yayınlanacak. Muhtemel 11'ler. Kasımpaşa, Gianniotis, Wing, Opoku, Szalai, Owusu, Cem, Baldursson, Bininci Fall, Ben Ouanes, Diabate, Kubilay Beşiktaş, Ersin, Gökhan, Paulista, Emirhan, Rıdvan, Ndidi, Kartal, Orkun, Cengiz, Toure, Abraham. Rafa Silva sakatlandı. Siyah beyazlı takımda sakatlığı bulunan Rafa Silva'nın Kasımpaşa müsabakasında forma giymesi beklenmiyor. Kulüpten yapılan açıklamaya göre, ligde Konyaspor ile oynanan müsabakanın ardından her iki alt baldır adalesinde sertlik ve ağrı hisseden Portekizli futbolcuda, gecikmiş başlangıçlı kas ödemi tespit edildi. Beşiktaş'ta önceki gün yapılan antrenmana da katılmayan Rafa Silva'nın tedavisine başlanırken, Kasımpaşa mücadelesinde oyuncu formasından uzak kalacak. Öte yandan sakatlığını atlatan El Bilal Toure ve Demir Ege Tıknaz, teknik heyetin kararı doğrultusunda müsabaka kadrosunda yer alabilir. Beşiktaş rakibini 4 MAÇTIRYENEMIYOR, siyah beyazlı takım, ligde Kasımpaşa ile oynadığı son 4 karşılaşmada galip gelemedi. Beşiktaş, 2023 ila 2024 sezonunda lacivert beyazlılara 3-1 ve 2-1'lik skorlarla mağlup oldu. Siyah beyazlı ekip, geçen sezon ise sahasında 3-1 yenilirken, deplasmanda ise 1-1 berabere kaldı. Beşiktaş, Kasımpaşa karşısındaki son galibiyetini 2022 ila 2023 sezonunda 5-2'lik skorla deplasmanda elde etmişti. İki takım arasında 45. randevu, Beşiktaş ile Kasımpaşa, bu maçla Süper Lig'de 45. kez karşı karşıya gelecek.
Ligde yapılan 44 mücadelede siyah beyazlıların galibiyetlerde 26 ila 9 üstünlüğü bulunuyor. Söz konusu müsabakaların 9'u ise beraberlikle sonuçlandı. Beşiktaş, rakip fileleri 89 kez havalandırırken, Kasımpaşa ise 53 gol kaydetti. Öte yandan, Beşiktaş ile Kasımpaşa, iki aşamalı oynanan 1962 ila 1963 sezonunda hem beyaz hem de final grubunda birlikte yer aldığı için birbirleriyle toplam 4 maç yaptı.